Herkese merhaba. Bugün oldukça hassas ama bir o kadar da önemli bir konuyu, kumar bağımlılığını masaya yatırıyoruz. Amacımız bunu bir irade zayıflığı gibi değil, modern tıbbın artık tanıdığı, beyinde ve psikolojide kökleri olan karmaşık bir rahatsızlık olarak anlamak. Gelin hep birlikte bu konunun derinliklerine inelim.
Bu sözlerle başlamak istedim çünkü durumun özünü belki de en iyi bu cümle anlatıyor. Dışarıdan bakıldığında her şey mükemmel görünebilir. Başarılı bir hayat, mutlu bir aile. Ama içeride kimsenin görmediği bir savaş yaşanıyor olabilir. İşte bağımlılık tam da böyle bir şey. Dışarıdan parlak görünen bir hayatın arkasındaki gizli bir fırtına.
Şimdi bu kısım çok önemli. Kumar bağımlılığı dediğimiz şey artık öyle basit bir kötü alışkanlık olarak görülmüyor. Hayır, psikiyatrinin ana başvuru kaynağı olan DSM-5'e göre bu durum artık resmen uyuşturucu ve alkol bağımlılığıyla aynı kategoride. Yani bilim bize diyor ki kumarın beyinde yarattığı etki bir maddenin yarattığı etkiden farksız. Eskiden iradesine hakim olamıyor denip geçilen bir dürtü kontrol sorunuyken şimdi bambaşka bir seviyede anlıyoruz ve bu gerçekten her şeyi değiştiriyor.
Ve işin ne kadar karmaşık olduğunu gösteren bir rakam var şimdi. %73.2. Bu ne demek biliyor musunuz? Kumar bağımlılığı teşhisi konan insanların neredeyse 4'te 3'ü aynı zamanda başka bir bağımlılıkla daha boğuşuyor. Alkol olabilir, madde kullanımı olabilir. Yani kumar çoğu zaman tek başına gelmiyor. Genellikle bir buzdağının sadece suyun üstünde gördüğümüz kısmı. Altında çok daha büyük, çok daha karmaşık başka mücadeleler yatıyor. Peki ama bir insan nasıl olur da bu noktaya gelir? Bu psikolojik yolculuk hangi aşamalardan geçiyor? Gelin şimdi bu bağımlılığın adım adım nasıl geliştiğine ve zihnimizde ne gibi tuzaklar kurduğuna bakalım. Gördüğünüz gibi bu neredeyse klasik bir döngü. Her şey genellikle masum bir kazanma heyecanıyla başlıyor. Hani o ilk kazancın getirdiği coşku, kolay para fikri ama sonra işler değişiyor. Kayıplar başlıyor ve kişi kaybettiklerimi geri almalıyım diyerek kayıplarını kovalamaya başlıyor. Borçlar, yalanlar derken bir bakmışsınız olay tam bir çaresizlik sarmalına dönüşmüş. O ilk başta eğlence gibi görünen şey hayatı yöneten bir kabus haline gelmiş.
Peki bu döngü nasıl devam ediyor? İşte burada zihnin bize oynadığı oyunlar, yani bilişsel çarpıtmalar devreye giriyor. Mesela kontrol yanılsaması. Kişi tamamen şansa dayalı bir oyunda sanki şanslı kalemiyle oynarsa kazanacakmış gibi hissediyor. Veya en tehlikelisi kumarbaz yanılgısı. 5 kere kırmızı geldi, 6. da mutlaka siyah gelecek gibi tamamen mantıksız bir düşünce. Beyin, kişiyi oynamaya devam etmesi için bu gibi tuzaklarla sürekli kandırıyor ve kayıpları kovalamaya itiyor.
İşte bu alıntı her şeyi özetliyor aslında. Bağımlılık belli bir çizgiyi aştıktan sonra olay para kazanmak veya kaybetmekten çıkıyor. Motivasyon sadece o eylemin kendisi, o heyecanı, o aksiyonu yaşama dürtüsü oluyor. Kazanmak artık bir amaç değil, oynamaya devam etmek için bir bahane haline geliyor. Şimdi gelin işin biyolojisine, yani beynimizde tam olarak neler olup bittiğine bakalım. Bu, bir insanın neden sadece dur komutuna uyamadığını anlamak için anahtar niteliğinde.
Bakın bu tablo durumu ne kadar net açıklıyor. Kumar beynin ödül sistemini tıpkı uyuşturucu maddeler gibi ele geçiriyor. Bahis yapma beklentisi bile beynimizde mutluluk hormonu olarak bilinen dopaminin salgılanmasına yol açıyor. Zamanla aynı heyecanı yaşamak için daha büyük riskler almak gerekiyor. Yani tolerans gelişiyor. Ve kişi oynamayı bıraktığında ne oluyor? Anksiyete, sinirlilik, huzursuzluk, yani yoksunluk belirtileri ortaya çıkıyor. Vücuda giren bir madde olmasa da beyin için bu durum gerçek bir bağımlılık.
Ve işte bağımlılığın en tuhaf, en paradoksal yanı. Kayıpları kovalamak. Normal şartlarda bir şeyden zarar gördüğümüzde ondan uzaklaşırız, değil mi? Mantık bunu gerektirir. Ama kumar bağımlılığında tam tersi oluyor. Kayıplar, caydırıcı olmak yerine daha fazla oynamak için bir tetikleyiciye dönüşüyor. Kaybettiğimi geri almalıyım düşüncesi o kompulsif döngüyü daha da körüklüyor. Bu, bağımlılığın mantık dışı doğasının en net kanıtı.
Peki bu kadar karmaşık bir döngüden çıkış yolu var mı? Cevap kocaman bir evet. Şimdi umut dolu bir bölüme geçiyoruz ve insanların bu bağımlılıktan nasıl kurtulabileceğine bakıyoruz.
Bu rakam çok anlamlı. Yapılan bir tedavi araştırmasına göre yapılandırılmış bir psikolojik programa başlayan hastaların %70'i bir yılın sonunda kumardan uzak kalmayı başarıyor. Düşünsenize, tedaviye başlayan her 10 kişiden 7'si hayatının kontrolünü geri alıyor. Bu bize doğru destekle iyileşmenin sadece bir hayal değil, ulaşılabilir bir gerçek olduğunu gösteriyor.
İyileşme yolunda özellikle iki terapi yöntemi öne çıkıyor. Biri bilişsel davranışçı terapi ya da kısaca BDT. Bu terapi adeta zihninize bir güncelleme yapmak gibi. Hani o bu sefer kesin kazanacağım gibi hatalı düşünceleri tespit edip onların yerine daha sağlıklı düşünce kalıpları koymaya yardımcı oluyor. Diğeri ise motivasyonel görüşme. Bu da kişinin değişmek için kendi içindeki o gücü, o nedeni bulmasını sağlıyor. Yani bırakmalıyım çünkü sorusunun cevabını kişinin kendi değerlerinde, mesela ailesinde veya hedeflerinde bulmasına yardım ediyor.
Ve bu düşündürücü soruyla bugünü noktalayalım. Kumar gibi davranışsal bağımlılıkları anlamak aslında bize çok daha büyük bir soruyu sorduruyor. Bir şeyi sevmek, bir tutkuya sahip olmakla o şeyin kontrolü altına girip patolojik bir duruma düşmek arasındaki o ince çizgi tam olarak nerede? Bu üzerine düşünmeye değer bir soru.